Arkadaşlar merhaba. Bugün Isuzu araçlarda yağ değişim kilometresi ne kadardır? Kaç litre yağ koyacağız? Ne kadar kilometrede değişeceğiz? Şanzıman diferansiyel yağı ne kadar da değişmeli? Otobüslerde bu durum nasıldır? Kamyonlarda ve pick-up'larda bu durum nasıldır? Bunlar hakkında bahsedeceğiz. Bir şeyler anlatacağız size dilimiz döndüğü kadarıyla. Şimdi arkadaşlar siz öncelikle servise yağ bakımı için aracınızı getirdiniz. Aracı işte bir kanala aldılar. Yani güvenlik önlemlerini aldılar. Aracın takozlarına koydular. Ondan sonra kupayı kaldırmadan önce baktılar arabanın içerisinde işte kırılacak dökülecek bir şey var mı? Ön cama e, düşüp ön camı kıracak bir şey var mı? Bunlara baktılar. Daha sonra kupayı kaldırdılar arkadaşlar. Hani bunu niye başlangıçta bu kadar anlatıyorum? Yarın bir gün belki de çok zorda kalırsınız. Bir mazot filtresi değişmeniz gerekecek, gerekir. Veya işte siz kendiniz bu arabanın yağsını ben değiştireyim diye düşünüyorsunuz. Ee, yani bu tarz işlemler yapmak istediğiniz kupayı kaldırırken işte neye dikkat etmeniz lazım? İçerisindeki bir şey kırılıp dökülecek bir şey var mı? Ön cama gelip patlatacak bir şey var mı? Ee, bunları ufak tefek tabii siz biliyorsunuzdur illaki. Çünkü hafif ticari ve ticari araç kullanıcıları küçük araba tamircilerine göre işte araç mekaniğiyle daha bilgililer, daha bir bilgililer o noktada. Ama e, işte ola ki bilmiyorsanız bunlara ayrıyeten hatırlatmada da fayda var. Daha sonra arkadaşlar kupayı kaldırdınız. Kupanın emniyet mandalını yerine şöyle bir, bir Rambo gibi ayağınızla bir vurdunuz, tamamıyla geçirdiniz onu. Sağlam, artık kupanız düşme ihtimali yok. Daha sonraki süreçte arkadaşlar karbüratör kapağının üzerindeki o e, yağ doldurduğunuz kapağı etrafını sildiniz. Ne yaptınız? Çektiniz. Yağ çubuğunu çektiniz arkadaşlar. E, daha sonra aracın altına indiniz. İşte tavanızı koydunuz. on yedi lokma T-golla işte tapayı yavaş yavaş sökmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Şimdi söktünüz. Yağın durumu e, araç servislerindeki ustalar için gerçekten siz doktora gittiğinizde nasıl kan tahlili bir doktor için çok önemliyse ustalar için de arabanızın yağın durumu önemli. Yani sizin yağınız geçmiş mi? Atıyorum aracınıza beş litre, sekiz litre, Isuzu ise en fazla on iki litre yağ koyarsınız. Ne kadar yağ konmuş? Şimdi arabaya sekiz litre yağ koymuşsunuz. Çıkan yağ miktarı iki litre. Problem ne? Bir yerden bir yağ kaçağı mı var? Bu yağ kaçağı nereden? Yani e, ön krakminin önünden arkasındansa bir problem mi var? Yoksa dinamanın o arka hortumlarından mı? Bunlara özellikle yağ miktarı az çıktıysa bakarlar araba yağ mı yakıyor? E, veya sekiz litre yağ koydunuz, bir baktınız on beş litre yağ çıktı. Yağın da miktarı böyle bir sıvıya doğru kaçıyor. Ondan sonra dedik ki ha, demek ki yağa mazot mu karıştı? Yağ rengi siyah ama sekiz koydunuz on beş çıktı. Demek ki belki e, mazot pompasının keçesinden aracınız ne yapıyor? E, yağ, yağa mazot kaçırıyor. Daha sonra yağ tapasını bir açtınız. Böyle bildiğiniz beyazımsı bir renkte bir yağ aktı. Ha, demek ki bir yerde arabam e, yağsının içerisine su karıştırıyor. Yağ pompasından mı karıştırıyor artık, yoksa e, contanın oradan mı, yoksa ne bileyim bloktaki su kanallarından mı kaçırıyor? Ha, demek ki bu da çok büyük bir problem. Yine arkadaşlar yağı açtınız, yağın içerisinde talaşlanmalar çıktı. Yani bunların hepsi bize aracın durumu hakkında bilgi verir. Tabii siz aracınızı kendiniz böyle bir yağ değişimi yapmak istiyorsunuz. Merak ediyorsunuz işte kaç litre yağ koymam lazım. Öncelikle güvenlik tedbirlerini aldınız, yağ kapaklarını açtınız, kapağınızı açtınız, neyse baktınız yağınızda sıkıntı yok. Yani işte beş litre koyduydum, T F R bir arabam var veya işte iki bin üç iki bin yedi arası D-Max'ım var, iki buçuk T D. Ondan sonra beş litre koyduydum, dört buçuk litre gibi bir şey çıktı veya işte beş çıktı diyelim. Problem yok dediniz. Daha sonra yani tapanızı kapattınız. Güzelce de sıktınız yalama etmeden. Tekrardan işte arabanız şu kısımdaki bir arabaysa bu eski pick-up'lar seksen altıdan başlayan o modeller çok eski modeller bunlar. Piyasada kalmamış bile olabilir. Yani büyük ihtimal bize de çok nadir kalıyor. Şimdi bu e, K B pick-up'lar arkadaşlar beş litre on beş kırk yağ koyabilirsiniz. Eskiden bunları yirmi elli de koyuyordunuz ama şimdi yavaş yavaş yirmi elli yağ piyasadan silindi. üç binde bir değişir. Yani otuz binde şanzıman ve diferansiyel yağını da değiştirirsiniz. Şimdi genel olarak bizim Isuzu'larda bunlar hafif ticari veya ticari araç olduğu için e, manuel otomobillerdeki gibi altmış bin ile seksen bin gibi böyle şanzıman yağı değişim kilometreleri veremiyoruz. Arkadaşlar her üç yağ değişiminde aracınızın yani şanzıman ve diferansiyel yağını değiştirin. Peki biz böyle dediğimiz zaman değiştiren kaç kişi var? Çok da buna dikkat etmiyorlar. Motor yağına dikkat ediyorlar. Şanzıman ve diferansiyel yağına o kadar bir dikkat etmiyorlar. Isuzu araçlar aslında birazcık da Mitsubishi'nin e, şanzıman ve diferansiyeline göre çok daha az arıza yaptığından dolayı işte ne yapıyorsunuz? Tapasını işte bak kontrol et. Eğer yağ iyiyse işte eksikse üzerine koy, ben gideyim tarzında müşterilerimiz düşünüyor. Dolayısıyla böyle yapılmaması lazım. Hep üç yağ değişiminde arkadaşlar şanzıman ve diferansiyel yağını koymanız lazım. Şanzıman yağına motora koyduğunuz yağın işte on beş kırkı koyabilirsiniz. Fakat diferansiyel yağına arkadaşlar seksen doksan yağ gibi özel diferansiyel yağlarımız var. Bunları e, koymanız lazım. Bu araç tipi şu anda ekranda gördüğünüz araç tipi, hatta tam ekrana alalım.
Çok bir piyasada kalmadı. Varsa da gayet sağlam, dayanıklı bir araç tipi. Bir zamanlar biz de kullandık. Ee, çok bir, yani hiç arızasını görmedik desek yeri, çok da hor kullandığımız bir araçtı. Ama yine de hiçbir zaman bize e, bir arızayla gelmedi. Gelelim iki bin üç sonrasındaki çıkan Isuzu D-Max'lar iki buçuk dizel e, dört J A bir T C motor. Arkadaşlar on kırk, ondan sonra beş litre yağ koyabilirsiniz. Ama bakın dikkat edin, burada D-Max'ın e, iki bin üç iki bin yedi ilk çıkan e, motorlarını söylüyorum ben size. Daha sonra on kırk yağ koyuyorsunuz. Bizde aslında araç bakımları Isuzu'nun servis kataloglarında yeni araçlarda özellikle on iki bin gibi bir e, kilometre veriyor. Fakat on binde birazcık yağ kendinden geçiyor. Dolayısıyla eğer hassassanız bu konularda sekiz ile on bin arasında bunu değiştirmeniz e, önerimdir. Diferansiyele yine seksen doksan veya yağ koyabilirsiniz. Kapasitesi bir nokta dört litre olarak falan yazıyor ama şimdi bizlerde aslında e, işte ne kadar yağ kapasitesi koyduğun çok önemli değil. Çünkü şanzıman ve diferansiyele koyduğun yağı yağ çekisiyle koyuyorsun. Dolayısıyla alt tapalarını açıp yağları boşalttığında üst hazineden o bir üstünde bir e, koyacak bir tapamız var. Onu söktüğün zaman zaten bizim çekimizin içerisinde yağlarımız oluyor. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Çeki ile e, koyduğun yerden yağ taşana kadar ne yapıyorsun? Yağ çekiyorsun oraya. Yani orası dolana kadar yağını koyuyorsun. Problem olmuyor. O yüzden dolayı bu kapasiteleri çok bir miktarı olarak aklınıza takmayın. Tabi özellikle diferansiyel yağ, yani diferansiyel yağını da boşalttığınız zaman bir yağın içerisine bir bakın, yani nasıl olmuş, böyle bir e, greslenmeye doğru bir değişim var mı? Buna dikkat edin arkadaşlar. Dediğim gibi Isuzu'nun şanzıman ve diferansiyeli problemli bir e, araba değil. Fakat siz bunun yağ bakımını yapmazsanız problemleri görürsünüz. Arkadaşlar kırk binde bir değiştirin. Yani e, ama en sağlıklısı nedir? üç yağ değişiminde yine bunların şanzıman ve diferansiyel yağını değiştirmeniz önerilir arkadaşlar. Bir sonraki modeli var. iki bin altı yazmışım ama çoğunlukla iki bin yedinin ikinci döneminden itibaren çıktı. iki bin yedi iki bin on ikisi dört J K bir T C motorlar. Arkadaşlar yedi litre on kırk koyuyorsunuz. Yine on bir, on binde bir değişiyor. Diferansiyelimiz zaten seksen doksan bizim standart. Ee, şurada ben kilo şeyleri de yazdım. Litreleri falan da yazdım. Ama e, çok bir dikkat etmeniz gerekir mi? Yok. Yağ çekisini alırsınız arkadaşlar. Alt kapağınızı sıktınız, boşalttınız. Şanzıman ve diferansiyel alt kapağınızı sıktınız. Daha sonra koyma için o yağ çekisini takacağınız tapağdan yağ gelene kadar çekin arkadaşlar.
Yine şanzımanınızda on kırk koyabiliyorsunuz. Diferansiyelinizde de seksen doksan. Gelelim arkadaşlar birazcık daha ağır siklet e, araçlara doğru geçiyoruz. Nekereler. Bizim buralarda genelde işte böyle ekmek arabalarında veya işte çok fazla yük taşıması gerekmeyen işte cipsi satanlar veya işte böyle market tarzı arabalarda evet White'lar falan kullanılıyor. Şimdi Karsan araçlarda da aynı motor var. White'la aynı motor var. sekiz litre on beş kırk yağ koyarsınız. beş binde bir değiştirirsiniz. üç yağ değişiminde şanzıman ve diferansiyel yağını değiştirirsiniz. Yine şanzımanınıza on beş kırk yağ koyarsınız arkadaşlar. Çoğunlukla bizim şanzımanlar motorla koyduğumuz yağında aynı yağı koyuyoruz. Sadece diferansiyelimiz seksen doksan veya uyan başka diferansiyel yağını da koyabilirsiniz. Gelelim bir ağır sikletimiz elli dokuz. Şampiyon bir önceki şeyin bir düşük hali. Şimdi arkadaşlar normalde katalogda yedi litre yazıyor ama yedi litre birazcık az geliyor. sekiz litre koyuyoruz arkadaşlar. beş bin kilometrede bir değiştiriyoruz. Ondan sonra her üç yağ değişiminde şanzıman ve diferansiyel yağını da değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi burada bir tırnak arasında şöyle bir ifade de bulunmak istiyorum. Müşterilerimizin bazıları bizim çok sık geldiğimiz bir şey. Mazot filtresini diyorlar. İşte her yağ değişiminde tamam değiştirelim. Fakat yağ filtresi dursun. Şimdi düşündüğümüz zaman şöyle bir şey. Yağ filtresi arabasına göre yani yarım litre ile bir litre içerisinde yağ birikiyor. Yani beş bin kilometre kullanılmış veya on bin kilometre kullanılmış yanık yağ o yağ filtresinin haznesinin içerisinde. Tapayı açıyoruz. Güzelce yağ sızıyor. Ondan sonra tapayı kapatıyoruz. Yağ filtresi değişmeyecek kardeşim diyorlar. İşte tamam değiştirmiyoruz. Yağımızı koyuyoruz güzelce. Kontağa bir basıyoruz. O yarım litre yağ var ya. Ondan sonra bembeyaz duru suyunun içerisinde böyle siyah yarım litre mürekkep damlatmış gibi o yağın kalitesini bozuyor arkadaşlar. Önerimiz değildir. Yani şimdi bir yağ filtresiyle mazot filtresinin çok bir masrafı yok. Zaten aracınızda mazot filtresinin hidrolik ve direksiyon yağınız olması lazım. Yani bir gün marşa basarsanız kışındır mazot filtresi donar. Arabanızda vardır, iki dakikada hemen değiştirirsiniz. Yağ filtresi de yani o kadar masraf yapıyorsunuz. İşte yağ alıyorsunuz. sekiz on litre yağ koyuyorsunuz. Bir yarım litre yağ yani onun özelliğini bozmasını, sıkıntı yapmasına bence hiç mantıklı bulmuyorum. Aracınızda belki hava filtresi temizse onu hava tutturabilirsiniz ama yani her yağ değişiminde bence yağ filtresi ve mazot filtresini değiştirin arkadaşlar.
Şimdi e, elli dokuz, ondan sonra N P R elli dokuz, on beş kırk yağ koyun arkadaşlar. sekiz litre koyun, beş binde bir değiştirin. beş binde geçirmeyin arkadaşlar. Yağın gerçekten özelliği çok bozuyor. Bir yanık yağ oluyor. Şanzımanla on beş kırk yağ, diferansiyele seksen doksan yağ koyun. Ee, otuz bin ile kırk bin arasında değişim. kırk bin kesinlikle geçmenizi önermem. Ha, işte ya ben geçiyorum, çok da bir problem olmadı, Allah bilir kaç bin kilometre falan tarzında böyle şeylerle karşılaşıyoruz. Yani arabalar tamam, şanzımanlar dayanıyor ama arıza çıktığı zaman da bunlar gerçekten sizin canınızı yakacak meblağlar oluyor. Çünkü bugün bir şanzıman içerisindeki bir grup e, dişli, yani şanzımanın ikinci el fiyatından <laughs> çok daha e, pahalıya denk gelebiliyor arkadaşlar. iki bin sekiz turbolu N P R'ler, e, şampiyonlar arkadaşlar, e, dokuz litre on beş kırk koyuyorsunuz. beş binde bir değişmenizi öneririm. Şimdi kataloglarda belki bakarsınız ya işte bunlar çok erken rakamlar gibi gelebiliyor. Fakat bunlar hem bizim yıllardır değiştirip tecrübe ettiğimiz rakamlar. Yani şu rakamlarda, bu kilometre rakamlarında bu arabanın yağına suyuna güzelce baktığınız sürece, yani arabanıza kullanımına dikkat ettiğiniz sürece bu arabalar size sıkıntı çıkartmayacaktır. Dolayısıyla bu kilometrelere uyun. Zaten Isuzu'nun yağ bakım masrafı öyle çok bir fazla değil. on beş kırk yağ koyuyorsunuz veya on kırk yağ koyuyorsunuz arkadaşlar. Ee, yani bir beş otuz gibi veya işte, işte partikülüsün şunu, tabi yenilerde bunlar önemli fakat yani size yağ bakımında çok bir masraf çıkartacak araba değil. Dolayısıyla e, yani bu yağ kilometreleri ne uyarsanız sizin için iyi olur arkadaşlar. Yine üç yağ değişiminde şanzıman ve diferansiyel yağını değiştirmenizi öneririm. Gelelim Nor'lara. Şimdi ben otobüs kısmından çok bir bahsetmeyeceğim. Otobüs kullanıcıları ise bilirler otobüslerindeki hangi motor Isuzu'nun hangi kamyonunda var. Ona göre buradan ne yapacaklar arkadaşlar? Yağlarını e, hakkında bilgi sahibi olacaklar. Nor üç iki bin altı motor, yani iki bin altı ve sonrasındaki olanlardan arkadaşlar on iki litre. Şimdi bizdeki e, araçlardan Tora genelde bize gelmiyor. Yani Isuzu Tora bizim bulunduğumuz yerde çok yok. Çok nadiren görüyoruz ama yani maksimum zaten on iki litre koyuyorsun. on üç koymuyorsun, yani on iki litre koyuyorsun. Dolayısıyla on beş kırk on iki litre yağ koyun, yedi binde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra yine bunda da kırk bin yazdık ama şanzıman diferansiyel yağını her üç yağ değişiminde aklınızda kalsın. Ne yapın arkadaşlar? Ee, koyabiliyorsunuz. Tabi yenilerine ise arkadaşlar on kırk koyuyorsunuz. Bu e, N P R sekizler falan filan var ya, onlara da on kırk koyacaksınız. İşte eskilere, yani bu kasalara on beş kırk koyabilirsiniz. Gelelim Şu anda bu araçlar şimdi motorları birazcık daha karmaşık, sökümü birazcık daha işçiliği fazla ama güzel arabalar arkadaşlar. on iki litre. Ondan sonra N L V sekiz olması lazım. Evet, N L V sekiz on. Ee, on iki litre on kırk yağ koyun arkadaşlar. on binde bir değişiklik ama e, bence bu arabanın yağını çok şiddetli şartlarda kullanıyorsanız, işte tozun, toprağı, şu bu falan, yani sekiz bin ile on bin arasında değiştirin, on bini kesin geçirmeyin arkadaşlar. Turkuazlarla alakalı arkadaşlar, yani otobüslerle alakalı aracınızın motoruna bakın. Yani e, eski otobüslerde elli dokuz motor oluyor, N F elli dokuz motor oluyor. Novo'larla, Turkuazlar'da da genelde nor motorlar oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapacaksınız? on iki litre koyacaksınız. dört, yani motor kodunuz ne? dört H K bir mi? on kırk yağ koyun. E, Novo ile aynı on iki litre olarak koyacaksınız arkadaşlar. N R L Long arkadaşlar son zamanda sebzeciler çok kullanmaya başladı. Kamyonet geçiyor üç bin motor. D-Max'ların bir kısmının motoruyla da yine aynı sekiz litre koyuyorsunuz arkadaşlar. on binde bir değiştiriyorsunuz. Gayet güzel arabalar. Ee, yani sağlamlık noktasında da iyi. Motor tabi biz kendi açımızdan düşündüğümüz zaman bir şampiyona göre, turbo şampiyonlara göre falan birazcık daha karmaşık ve işçilik isteyen bir araç. Şimdi ben size işte bu videoya bir Isuzu aracı olan değil de bir başka birisi denk geldiği zaman işte ben kendi aracımın ondan sonra yani yağ değişimiyle alakalı nasıl bilgi sahibi olabilirim tarzında bir şey sorusu için şöyle bir öneride bulabilirim arkadaşlar. Total, total. Ondan sonra yağ seçici motoru var. İşte derseniz ki ya benim arabam işte Isuzu değil de Mitsubishi. Peki ne yapacağım? Veya benim arabam Hino veya benim arabam Mercedes veya Ford. Bunlar için ne yapacağım tarzında bir e, soru aklınızda kalmasın arkadaşlar. Şuradan seçin. Total yağ seçicisinden yağ danışmanına giriyorsunuz. Daha sonra gelen sayfadan aracınızın burada hafif ticari mi ticari mi? Mesela biz burada bir kamyon için oluşturalım. Şimdi Ford Cargo yirmi beş yirmi yaklaşık on dört buçuk on beş gibi bir e, meblağda şey alıyor. Motoru yağ alıyor. Hemen bir bakalım. Ford. Otosan bizdekiler çoğunlukla. Evet, Cargo şöyle eski bir modelini seçelim. dört çarpı iki mesela yirmi beş yirmi dört varmış. yirmi beş yirmiyi nereden bulacağız? yirmi beş yirmi. Çok da yaygın ama.
Buradan seçeceksiniz arkadaşlar. Biz bulamadık. O zaman ne yapalım? Şuradan bir bildiğimize bakalım. yirmi beş otuz, evet yirmi beş yirmi dört seçelim. Şimdi bize getirsin. Burada tüm bilgileriniz var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Diferansiyeli. Tabi böyle yabancı çıktı ben anlamıyorum diyorsanız Google Chrome'dan şuradaki çeviriciye tıklıyorsunuz. Geri kalan hepsini ne yaparsınız görürsünüz arkadaşlar. İşte motor, ondan sonra hangi yağlar konulabilir? Yani tamam total yağlarını öneriyor ama siz Castrol koymak istiyorsanız Castrol koyun. Yine işte hidrolik direksiyonuna ne kadar koymam gerekiyor tarzında buradan bilgilerinizi öğrenebilirsiniz. Tabii ben e, size gösterebilmem açısından mesela Hyundai H yüz diyelim arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Eski model Hyundai H yüz beş litre yağ alıyor. Evet, H yüz. Bakalım. iki buçuk D. beş nokta dört ya. Şimdi bu yağ kapasiteleri kısmında şöyle bir şey yapacaksınız arkadaşlar. Yağ çubuğunda iki tane çizgi vardır. Bunların bir tanesi alt sınırdır, bir tanesi de üst sınırdır. beş litreye koydum. Yağ çubuğunu çektim. Şimdi ben niye böyle beş litre diyorum? Senin yağ filtresini değişip değişmemek belli bir noktada sana kalmış. Şimdi bazen sen öneriyorsun, diyorsun ki her yağ değişiminde abicim mazotla yağ filtresini değiştir. Fakat adam değiştirmek istemiyor yağ filtresini. Bu durumda ne yapacaksın? Yani işte yağ filtresi ise yani yarım litre fazla veya eksik, bunları e, değiştirmenize göre ne yapacaksınız arkadaşlar? Siz kendiniz belirleyeceksiniz. beş litreye koydum. Çek yağ çubuğunun üst, üst çizgisine gelmediyse yarım litre daha koy. Ama arabana fazla yağ koyma. Şimdi bizim karşımıza çıkan bir olay şu şekilde olmuştu. N P R sekiz Lonka almışlar, satın almışlar. E, petrolde demişler ki işte bu arabanın yağısı yok abi demişler. Bu arabaya on iki litre yağ koymamız lazım demişler. Hiç tapa mapa açmadan arabada hiç yağ yokmuş gibi on iki litreye dökmüşler. Zaten önceden de üstünde varmış. Ta arabanın egzozlarına kadar böyle <laughs> yağlar e, daha sonra yandı. Mo, araba zaten motordan sıkıntılıydı. Conta monta yakmıştı. Dolayısıyla çok uğraştık. Yani bir de o yağlarla falan bayağı bir uğraştık. Dolayısıyla arkadaşlar buradan bakacaksınız. Ondan sonra yağ çubuğunu çekeceksiniz. beş litreye koydun sen. Ondan sonra üst seviyesine gelmediyse yarım litre daha ekle. Yani buna göre. Peki Isuzu'nun dedik işte yağını değiştirdik. Yağ filtresini değiştirdik. Peki ne yapmamız lazım? Arkadaşlar genelde Isuzu'nun orijinal filtrelerini, mazot filtrelerini falan az açıyorlar.
Asaş'ın filtresini alırsınız arkadaşlar. Takarsınız. Tabi Isuzu D-Max'lardaysa yeni model. Bu aynı zamanda şeyde de var bu. E, nerede Long'larda da var. Eskileri işte şu büyük ihtimalle N K L kısmı, su ayrıcı kısımlardan. Yani alırsınız takarsınız arkadaşlar filtre zinciri. Orijinalde zaten Asas üretiyor. Buradan yani Asas filtresini takabilirsiniz. Tabi D-Max'ların eskileri böyle hava filtreleri, yani yuvarlak yenileri böyle düz bir şekilde. Ona göre filtrelerinizi alıp takabilirsiniz. Ama size önerim mazot filtresi kısmında kesinlikle aracınızda bir mazot filtresi olsun. Mazot filtreniz bu özellikle N K White'larda falan deponun yanında otomatik orada olduğundan dolayı e, kışın donmalar falan oluyor arkadaşlar. İzocamla sarabilirsiniz. İzocamla sarıp üzerine poşet geçirebilirsiniz. Ya da e, yani filtrenizi işte delebilirsiniz. Yerine göre iptal edenler oluyor. Tabii bunların hepsi birazcık daha ustalık isteyen kısmına geçiyor. Şeylerde D-Max'larda işte bazılarında eski modellerinde iki tane olabiliyor. Bazılarında mazot filtresi, bazılarında bir tane mazot filtresi, bir tane su ayırıcı olabiliyor. Kullandığınız arabanın altına bakıp bunları göreceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi burayı kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum. Bilmediğim araçlarda veya iş makinelerinde falan oluyor veya taksi grubunda özellikle bize az geldiği için bakabiliyorum. Dolayısıyla buradan memnunum. Total'in yağ seçici kısmından memnunum arkadaşlar. Başka neden bahsedebiliriz? Dediğim gibi yirmi üç dakika olmuş. Çok da fazla uzatmamak istiyorum. Şimdi hidrolikler aslında fren hidroliği kısmı kapalı bir sistemdir. Yani fren hidroliği kötü olduysa servisinizde değiştirin arkadaşlar. Şimdi onun için tam bir kilometre veremiyoruz. Yani nasıl olur? Eksilir. Bakarsınız çok eksilmiştir. Üzerine yenisini koyarsınız. Havası alınması lazım falan tarafından bu işleri tabi ustalarınıza yaptırın. Isuzu yağına suyuna baktığınız zaman problem çıkartacak bir araç değildir. Hor kullandığınız zaman zaten her araba problem çıkartır. Ee, yağ kilometrelerini geçirmemeniz çok önemli. Size tavsiyem nacizane, yani yağ değişimlerinde arkadaşlar şu yağ filtrelerinizi de değiştirin. Tamam, anlıyorum, hava filtreleriniz bazen temiz olabiliyor. Onlara hava tutup ondan sonra yeni takabilirsiniz. Fakat yani o kadar masraf ediyorsunuz. Yağ filtresinin içerisindeki yarım litre yağ tüm yağı mahvediyor arkadaşlar. Bizim gönlümüz el vermiyor.
Öncelikle e, aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz yorumlar kısmında. Ayrıyeten işte burada olmayan araçlarla alakalı yine size de bilgi veririz. Bugünlük bu kadar. Herkese saygılar ve sevgilerimizle mutlu günler diliyorum.